Öğle yemeği zamanı geldi. Bu da kendinize bir sandviç hazırlamanın zamanı geldi demek. Jambon, peynir, brokoli. Ne? Büyük anne, hayır, ben brokoli istemiyorum. Bu ne? Karides mi? Ahtapot mu? Şef, ben böyle bir şey yemiyorum. Çek şunu buradan. Aa, peki Nutella nereden geldi? Abla ya sen aklını mı kaçırdın? Pekala, kendiniz istediniz. Challenge başlıyor. Pekala. Önce pizza istiyorum. İşte böyle. Ah, bu konuda ben en iyisiyim. Tabii hamurla başlayalım. Unu karıştırıcıya döküyorum. Birkaç yumurta kırıyorum. Ve tabii ki su ekliyorum. Şimdi profesyonel karıştırıcı hepsini hamura dönüştürecek. Ben de şimdilik domateslerle ilgileneceğim. Vay be, orada ne yapıyor? Aa, ben bu ürünlerle ne yapacağım peki? Hmm, belki de onları değiştirmenin zamanı gelmiştir. Böylesi daha iyi. Önce Oreo'yu ve oklavayı alacağım. Şimdi bu kurabiyeleri toza çevireceğim. Al bakalım. İşte böyle. Yemek pişirme tekniğim hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları paramparça edeceğim. Harika. Şimdi kurabiyeler bir kaseye dökülebilir ve oraya Nutella eklenebilir. Hepsini iyice karıştırıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli olmuş. Şimdi süper çikolatalı hamurumu pizza gibi açacağım. Mükemmel. Şimdi içerik. Jelibon ayılarla başlayacağım. Şimdi marshmallow ve M and M şekerleri ve Skittles tabii. Kim gökkuşağı sevmez ki? Ne güzel bir şey ortaya çıktı. Ağzım sulandı ya. Ay, şu düşündüğün şey değil. Diğerlerine bakın. Tüm temeli özel domates sosumla kaplayacağım. Şimdi peynir zamanı. Onu profesyonel rendemde rendeleyeceğim. Evet, olabildiğince fazla peynire ihtiyacımız var. Belki renk eklemeliyiz. Beş kaseye ayırıp boyayı ekleyeceğim. Ve iyice karıştıracağım.
Şimdi renkli peynirim var. Eldivenler gitsin. Bu mükemmelliği pişirmenin zamanı geldi. Pizzamda vitamin olmalı. Önce brokoli. Şimdi de iki yumurta. Şimdi hepsini iyice çırpmanın zamanı geldi. Ay, çok güçlü. Ah, büyük anne, kapağı kapatmalıydın. Ay, özür dilerim. Bunu kontrol edemiyorum. Ay, teşekkürler tatlım. Sen bir mucizesin resmen. İşte hamurum neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey onu fırın tepsisine dökmek. Şimdi dikkatlice bir spatula ile düzleştiriyorum. Ah, pizzanın temeli hazır. Şimdi fazladan peynir keseceğim. Ve onu domates sosunun üzerine koyacağım. Ve tabii ki daha fazla brokoli. Pişirebiliriz artık. İşte buradayım ve muhteşem pizzam da öyle. Geriye kalan tek şey onu parçalara ayırmak. Evet, tam gereken. Kendimi bile açtım. Bu ne böyle? Bu benim torunum için faydalı pizzam. Madem herkes hazır, Phoebe tadına bakabilir. Vay be! Durun, yine brokoli mi? Bunu denemeyeceğim bile. Ama bu lezzetli görünüyor. Tadı nasıl acaba? Fena değil. Sanırım hoşuma gitti. Sırada ne var? Aa, iyi görünüyor. Hangisinden başlasam? Marmelat seçiyorum. Vay be! Bu delicesine lezzetli. Şekerden pizza yapmak bu dahice resmen. Bu kesinlikle bir zafer. Gerçekten mi? Yaşasın. Kıskanın beni. Bu kez limonata istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Vay be, bu çok kolay. Uygun bir şişe var. Ayrıca Sprite var. Şimdi onu dökmeniz gerekiyor. İşte böyle. Ah, taze limonlar. Hey, dikkatli ol çocuğum. Neden huniyi kullanmıyorsun? Aa, aptalım ya. Bu gerçekten çok daha kolay olacak. Teşekkürler büyük anne. Şununla bitirdik. Şimdi tadı jelibon ve Skittles ile renklendirebiliriz. Baksanıza ne kadar güzel olmuş.
Ve şimdi içeceğin rengi inanılmaz. Koniye atıyoruz ve kapağı kapatıyoruz. Sizde işler nasıl gidiyor? Ay, ağır karpuzmuş. Ay, şimdi hapşıracağım. Hapçi. Ay, her şey kafam dönüyor. Ah. Vay be, karpuz çatlamış. Tam gereken. Şimdi daldırma karıştırıcısına alıp karpuzu meyve suyuna dönüştüreceğim. Bu büyük annenin tarifi. İşte böyle. Ayrıca nane ve limonum da var. Karpuzlu limonatam için mükemmel bir ek. Her şey doğal ve çok lezzetli. Öyle değil mi? Sanırım bu çalkalayıcı işe yarayacak. Şimdi buz. Üstüne biraz su dökeceğim. Şimdi çilekleri kesmemiz gerekiyor. Ve onu da çalkalayıcıya göndermenin zamanı geldi. Bir kapakla kapatıyorum ve iyice sallayacağım. İyice sallıyoruz. Pekala, geriye kalan tek şey limonatamı bardağa dökmek. Ne renk ama. Şimdi böğürtlen. Ve sırada yaban mersini var. Birkaç hafif hareket ve hazır. Şimdi portakalları keseceğim. Ve onu da limonatayla dönüştüreceğim. Şimdi ise kavun. Önemli olan durmamak. Aa, sırada ne var? Tabii ki kivi. Vay canına, son dokunuş ve durabiliriz. Ama ne renk oldu ya baksanıza. Geriye kalan tek şey gökkuşağı limonatalarımı süslemektir. Evet, bu gerçek bir sanat eseri, öyle değil mi hanımlar? Benimki de öyle. Aa, hayır, limonatam biraz korkutucu oldu. Nasıl ya? Çok güzeldi ama. Afiyet olsun torunum. Vay be, hepsi çok güzel. Bundan başka. Bu ne tür bir pislik ya? Çok tuhaf görünüyor. Ama karpuz çok iyi görünüyor. Hmm, ne kadar leziz ve çok ferahlatıcı, tam gereken. Vay canına, burada içeceklerden bir gökkuşağı var, baksanıza. Hepsini acilen denemeliyiz.
İnanılmaz. Hepsi çok lezzetli ve çok güzel. Ne kadar havalı. Aa, bu kıvılcımlar da ne böyle? Aa, bana bir şeyler oluyor. Şef, torunuma ne oldu? Ay, acıttı. Karpuzda dursam daha iyi olur. Hem lezzetli hem de güvenli. Ben mi kazandım? Ay ne güzel. Teşekkürler torunum. Ne yapacağız acaba? Tamam. Böyle bir pasta istiyorum. Yapabilir misiniz? Ah, pasta. Bu konuda ben en iyisiyim. Tamam. Un, süt, yumurta, hamuru yoğurma zamanı. Ne? Un ve süt mü? Çok zor. Hazır kekleri seçiyorum tabii ki. Üstüne çikolata koyuyorum. Evet, daha fazla. Şimdi ise marshmallow. Başka bir çikolata katmanı ve ikinci kekini kapatabiliriz. Hazır. Büyükanne sen de güzel tabii ama bende de fena değil. Hadi fırına koyalım. Ne? Gittiler mi? Evet, sinsi planımın zamanı geldi. Bu mükemmel cheesecake'le kazanacağım. Birbirinin üstüne iki dilim, şimdi de marzipan ile saracağım. Elinizle hafif hareket. Ve kenarlar mükemmel olmuş. Ve yan tarafta böyle bir mor renk olacak. Ve üzerinde de küçük bir desen. Ve birkaç tane daha badem ezmesi süslemesi yapacağım. İnce bir sosis yapacağım. Böyle. Ve dilimi mükemmel yapacağım resmen. Sanki çizilmiş gibi. Tam istediğim gibi olmuş. Ama görünüşe göre bir ayrıntı daha eklememiz gerekiyor. Şimdi onu şekillendireceğim. Ay, turtam ne kadar harika görünüyor. Ah, bu ne böyle? Ah evet, yenilebilir çatalım hazır ve üzerinde bir kiraz. Bu gerçekten harika. Koku da ne? Büyük annemin turtası. Denemek zorundayım. Ne kadar lezzetli. Biraz daha. Büyük annem fark etmeyecek muhtemelen. Bu aşçı gerçekten işini biliyor. Ah hayır. Pastamı kim yedi? Bu nasıl oldu böyle? Ya ne yapacağım ben? Buldum. Taze meyvelerimin olması iyi bir şey. En acınacak hallerini bile kesinlikle düzeltecektir.
Ayrıca desen de yapacağım. Ve birkaç tane daha. Şimdi daha da iştah açıcı görünüyor. Ama benimki hayır. Buldum. Karamel şurubu ile yazabilirim bir şeyler. Ve o her şeyi düzeltebilir, değil mi? Ya da hayır. Her neyse. Denemenin zamanı geldi. Vay canına, her şey çok güzel. Bunun dışında. Ayrıca parçalanıyor. Belki tadı daha iyi olur. Fena değil ama çok tatlı. Vay canına, büyükannemin taze meyveli turtası. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Duramıyorum ya. Harika olmuş büyükanne. Bu da ne böyle? Çok güzel. Çatal da mı var? Aa, kırıldı. Bir dakika. O yenilebilir. Harika. Bu dilimden bir dilim kesmemiz gerekiyor. Ops, parçalandı. Neyse, bakalım. Vay be, bu mükemmel ya. Bu pasta kesinlikle kazanıyor. Bundan lezzetli bir şey daha önce yememiştim. Hadi ama sonunda. Yani tabii bunu biliyordum. Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas ve multi do Challenge kanalına abone ol. Bizim kahramanlarla hiç sıkılmayacaksın. Şimdilik bu kadar. Güle güle.